Hepinize selam arkadaşlar, ben Madman. Bugün sizlerle e, Rock and Star Game oynayacağız. Pek İngilizce bilmiyorum. Yanlış telaffuz ettiysem kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, işte oyun burada yazıyor. Buradan indirebilirsiniz. Ben bu oyunu telefonla oynayacağım arkadaşlar. İsteyenler bilgisayardan da oynayabilir. Telefondan oynamak isteyenler H P Mod'da bu oyunu bulabilir. Neyse, artık <laughs> oyuna geçelim. Sinematik mod var arkadaşlar. İzleyelim biraz, oyunu anlayalım.
Jimmy, please say something.
James? What? Who are you? Mom, I thought you told me never to talk to strangers.
Ne kadar buruşuk karı lan.
Like I said before, Jimmy, please be nice to your new stepfather.
İşte arkadaşlar, okuldan kaçmaya falan çalışacağız işte. Yaramaz bir çocuk olacağız bu oyunda herhalde.
Okay, rich guy. I love it that you're twice as old as my grandfather and you're fat and bald.
Hani gençlik zamanlarımız hepimizde vardır böyle alışkanlık. Onları tekrar yaşayacağız. Okul, okulda okumayanların okul zamanlarına götüreceğiz. Ben de okumadım dört senedir. Ortaokulu bıraktığımdan beri. Daha doğrusu bitirdiğimden beri.
Half a mind is right.
Hiç de okumadım.
You little monster. We'll deal with you when we get back from our honeymoon. Next.
Neyse. İşte güzele benziyor oyun. Çok uzadı, artık geçiyorum. Evet, okula geldik. Şu an gidiyorum arkadaşlar. Çarpıya doğru.
Dog pissed on your pants, dingus.
Şişman ne yapıyor burada? Girmeye çalışıyorum. Ha, girdim.
I'm gonna tell her that I don't care about all that stinky drama.
Şimdi ne yapacağız? Sarı işarete doğru.
My
Neyse, kadınla bir iletişime geçelim.
You want to tell me?
<laughs>
Golly, that's you can lick my
Can I say one more thing, actually?
Tavlamaya çalıştım arkadaşlar. Tavlanma seçeneği yokmuş oyunda. Öyle güzel zaten, bize bakmadım.
Hello there, ma'am.
Müdürün yanına gittik arkadaşlar işte. Herhalde kaydımızı yapacağız. Neyse, geçiyorum.
Uh, so here I am at probably the worst school in the country, whose alumni are nothing but arms dealers, serial killers, and corporate lawyers.
<clears throat> Ay, grip olmuşum biraz da arkadaşlar. Ay.
Real scum.
Okul tanıtıyorlar.
And that old creep thinks he can tame me? We shall see, my friend. I only give people what they have coming to them.
Where's your uniform, young Hopkins?
Bu müdüre, müdür yardımcısı mı acaba bu?
Run along now, child.
Kadın ne kadar güzelmiş öyle. Sarı işarete doğru gidiyorum. Çarpıya doğru pardon. Direkt gidelim.
Really want me to?
Görev yapacağız herhalde. Ne yapacağız ben de merak ediyorum.
Bak adamı nasıl diyorlar. Yabani oğlum bunlar. Ha. Hayırdır oğlum, bize şekil mi yapıyorsun? Bak bak bak. Ne oluyor lan? Üç kişi aralarını almış bizi. Ha, kavga edeceğiz ha. Amına koyarım ha bu pezevengin. Aksüdünü sikerim hemen. Ne de bir şey sanıyor. Vur vur vur. Heh, heh. Heh. Ya böyle dayak yersin. Arkadaşlar yumruk tuşuna uzun süre bastığımızda daha güçlü vuruyor fark ettiyseniz. Kırmızı yumruğa bastım. Ha, adamı kendine dövdürüyor. Ne oldu şimdi? Kaçtı. Böyle yerde yatarsın pezevenk. Ne oldu, artistik yapıyordun. Bu ayı nereden geldi lan? Uy uy uy. Tek yumrukta devirecek lan. Bunun malafatı bizimkinin üç katıdır. Hiç bulaşmayalım buna. Şuna bak bak bak. Goril gibi davranıyor ibine. Göğsüne nasıl vuruyordu lan öyle? Korktum da amına koyayım, bizi siker o. Yatırır da siker. <laughs> Bu ibne kim?
Hey, you're the new kid. Yeah?
Hayırdır oğlum?
What's it to you?
Ha, hey mey diyor.
Friendly, aren't you? Give me a break, loser.
Anana hey.
Hey, relax, friend. You're all pent up. Go easy or they put you on medication. They did to me. Boy, nearly sent me insane. That's fascinating. Now if you'll excuse We don't have a bar.
Bu ne oluyor oğlum? Bizi ne yetiyor lan bu? Hayırdır oğlum, bırak, bela istemiyorum.
What's new?
Bırak, özür dilerim.
Knew this was
Bak gene vuruyor orospu çocuğu.
You're such a
Heh, al. Bak ben senin amına koyamayacağım. İnsanlık yaptım, siktir ol git dedim. Anlamadım. Ve anlayacağın dillerle konuşuruz. Ya tek yumrukta devirdin.
I, I must have gotten too close.
Adama bak lan, bize erkeklik taslıyor, bize iş koyacak.
Change into your uniform if you don't want to get in trouble. Come on, Sugar Rush.
Şimdi ne yapıyoruz? Kıyafet değiştireceğiz herhalde. Gardıroba gittim. Ee, üstünden yana kaydırınca arkadaşlar direkt değiştiriyor.
Kez olsun hatırlayın, ölmedim ben.
Ha, gariban gibi durmuş orada. Şişman niye önüme geçiyor? <clears throat>
So bored.
Oğlum bak etkileşime geçeyim dedim, kadının götüne dokundu lan. Öyle böyle bir şey var mı? <laughs> Oğlum lan çok kötü bir oyunmuş. Pardon, çok şey, bunlar da deneyelim, oluyor mu?
Only the pretty girls receive
Aa, bunda olmuyor arkadaşlar.
ice cream to the girl.
Çirkin ya. Sarı kafaya ne oluyor lan?
Like that.
Neyse gidelim. Yok. Bak o da elledi.
College.
Sarı kafa pislik lan. Kendi elleyecek. Aa, dokunuyorduk. Kazayla ittirdik. Kaçma lan.
How are things?
So glad I saw you today.
Bir şey denemek <laughs> istiyorum.
I have to go tutor someone.
Oğlum, oğlum bu oyunu niye böyle yapmışlar ya? <laughs> Oyunun yapımcısı da bizim gibi.
Really love art class.
Ha.
Hey, Jimmy, let me show you around.
Ne oluyor lan? Bunun ismi neymiş? Geri mi? Geri mi? Lan gay mi?
That's Russell's office.
<laughs> Adamın ismi gay. Yok lan Geri'dir.
Who almost put you in the hospital.
Aynen Geri. Arkadaşımızın ismi Geri. Bu şişman bizi döven değil miydi lan? Dövemiyor muyum? Yumruk tuşuna basıyorum arkadaşlar, dövemiyorum. Özür dileyim o zaman. Çünkü biz bunu dövemeyiz oğlum. O bizi siker. Şuna bak, iki katı resmen bizim.
I don't want any trouble.
Para veriyoruz galiba. Aynen. Bak bak bak. Çünkü arkadaşlar buna para verdim, rüşvet verdim bizim peşimizi bırakması için. Başka türlü biz bunun icabına bakamazdık. Adam iki dolara satın aldık oğlum, böyle bir şey olabilir mi?
Break into it.
Adamın fiyatı iki dolar. <laughs> Şimdi ne yapacağız? Dolap açacağız herhalde.
Don't let the preacher
Dediğini yapıyorum, sağa doğru döndürüyorum. Şimdi sola doğru. Hadi sen yarrağım. Biraz uzun sürecek. Kalk.
Well done.
El harekete bak. Sanki sanırsın futbolcu gol sevinci yapıyor. Ne bekliyorsun yarrağım? Sikilmeyi mi bekliyorlar orada ya? Tövbe tövbe. He, Hademe arkadaşı kovalıyor. Geriye. Bize ne yapacağız? Orada ok işareti var. Çöpün içine mi gireceğiz? Aynen de çöpün içine giriyoruz. <clears throat> Bu şişmanda ne oluyor lan? Ne yapıyor lan bunlar? Çocuk gibi el hareketleri falan. Müzik, müzik açmışlar herhalde, dans ediyorlar. Aklıma başka da bir şey gelmedi. İşte arkadaşla buluştuk. Şimdi nereye gidiyoruz? Ne oluyor lan? Telefon kastı. Size kasmazdı lan. Ne yapacağız? Şu arkadaşı bekliyorum gelsin diye. Bize görev versin diye. Çünkü bizim aklımız bize yetmiyor.
Oh, man. There's that weird chick, Eunice. Let's have some fun with her. Go. See what she wants.
<laughs> Çok ağladım.
<laughs> Şişmana ne olmuş?
Bakma güldüğüme. Çok ağladım.
Ne yapmamız gerekiyor? Konuşacak mıyız? Aynen. Konuşuyoruz bu arkadaşlar şişmanla. O kadar çirkinsin lan sen.
Bu bizi yer oğlum. <laughs> Ölsüz olursak duralım. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, tuval... Ne orada bir çarpı işareti var. Oraya doğru gidiyorum. Erkekler tuvaletine girdim. Bu piç burada ne yapıyor? Gizli gizli çikolata yiyor. Hani bize? Komşu da pişmiş, bize düşmemiş. Ver lan onu çabuk, ben yiyeceğim. Hem de kalpli, kalpli. Kimden arakladın siktiğim. Çikolatayı aldım. Nasıl yiyoruz? Arkadaşlar yeme tuşu yok. Acaba o çikolatayı şişmana mı vereceğiz? Oğlum vermeyelim ya. Aşk maşk olur. Hiç uğraşamam. Çok çirkin ya oğlum. Bir ton güzel kız var. Hayır. Hayır Jimmy sikerim bak. Karakterimizin ismi Jimmy. Ak sütünü siktimin keli. Tu. Tu. Bak öp ya, yapma ya. Biliyorum bunun olacağını. Kelini siktimin pezevengi. Yavşak. Gitti kızı tavladı. Sanki bu koca okulda kız yok. Bu bizim arkadaş neydi? Geri o pezevengin suçu bak bak bak. Sarı kafa. Sana iyice uyuz oldum. Senin sütünü, ak sütünü, kara sütünü, yedi sülaleni yatırır sikerim.
Like that.
Bak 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 bir de bizi kovalıyor. Ben bunu yakalardım da dua etsen şey. Neydi o adamın ismi? Hademe. Bak Hademe sikerim götünü. Bak tuttu. Bak, ayağına bastık. Ayağını bir tavana karışırsan götüne sokarım. Bir yere gitmeye çalışıyorum. Tabi bu görevlilerden olmuyor. Şuraya giremiyor muyum? Ha, giremiyorum, adam var. Yanımı sarmış kahveler. Nereye gitsem peşimdeler. Oğlum kahveli dolu. <laughs> Grip çok kötü bir şey ya. Bizim arkadaş geri.
İki dost, iki deli kurşun gibiyiz halen.
Oğlum.
Reading time at the zoo.
Okul herhalde sinematik mi dizilerim ne oluyor hiç.
Okay, here's over there we got the nerds. Of course, they're complete social outcasts.
Lobozlar izliyor kanka.
They look pretty harmless. They're actually sneaky bastards. Their turf is the library.
Ne oluyor şimdi yani?
And those are the preps. They're all money and condescending attitude.
Geçiyorum.
Yeah, massively.
Sıkıldım. Hademe'yle konuşuyoruz. Arkadaş gitti. Biz ne yapacağız oğlum? Orada bir zil işareti var herhalde, oraya gideceğim. Orada bir şey yazıyor çünkü. Ne diyor? Arkadaş ne yapacağız? Oğlum kıpırdamıyor lan ha. Neyse artık çalar saat işaretine doğru gidiyorum. <laughs> Çalar saat <laughs> işareti. Evet, derse girdik. Güzel yapmışlar. Onun kalitesi biraz kötü ama Gene de idare eder ya.
Take care to follow my instructions precisely, as we will be working with volatile chemicals.
Grafikleri olsun kötü ama oyunun hikayesi güzel. Ne yapacağız? Ortada durduracağım herhalde arkadaşlar. Aynen.
Very
Evet, güzel gitti.
carry.
Orada aslında ortada tuttum.
No, not like that.
Ne yanlış yaptım ki? Hadi oğlum hadi. Çok oyalanıyorsun ya. Bak gene aynı. Ortada tutmayacaksan ben ne yapacağım ya? Beni sinir ediyorlar. Bak bak. Bak ortada tuttum bak arkadaşlar. Hepsini ortada denk getirdim. Amına koyayım, ne yapacağım ben ya?
Seem to
Mavi geçirsen patlıyor, geçirtmesen patlıyor, ortada bıraksan patlıyor. Süzünü sik. Tövbe yarabbi. Tövbe. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapmamız gerek ya? Beni kızdırıyorsunuz. <coughs>
You seem to be making yourself quite comfortable here, my
Kim ne müdür? Hiç sevmiyorum müdürleri.
Fit in.
Buradan mı sizden bir müdür olsun? Onun amına koyayım. <laughs> Oğlum var ya, ne bileyim. <coughs> Birini kovalıyoruz. <coughs> Birini kovalıyoruz arkadaşlar. Kadar hızlı kaçıyor taz mübarek. Bak bak adamın koşuşuna var lan. Oo. Sen şey yazdın lan, ne diyorlardı ona? Uzun koşuya yazıl. Yani iyi koşuyorsun. Buna ne oluyor? Ben bunun amına koyarım şimdi. Sana ne oluyor lan? Belki bizi dövebilecek önümüze geçmiş. Aptal. Yedin dayanı otur. Sodası var arkadaşlar. Canım az ama alayım almayayım neyse. Canım fullmüş. <laughs> Alacaktım sodasını da. Ne yapacağız kanka? Ha, öbür tarafa doğru döneceğiz. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Sarı kafa bak, ne her yerde rahatsız ediyorsun. Senin yedi ceddini, yedi sülaleni söverim. Zaten sana sinirliyim. İkide bir karşıma çıkıp durma. Böyle döverim. Şamarla adam dövüyoruz. <clears throat> Açıyorum şurayı. Açamadım pardon. Şimdi açıyorum. Abi Arap nereden geldi ya? Siktir lan. Zenci köpek. Kara köpek. Bak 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 bak. İki tokatla adam öldürürüz ha. İki tane de yumruk. Heh. Yarısı boşa gitti yumruğu. <laughs> Lan iki kişiye ne oğlum, tek iki kişiye tek saldırırsınız ha. Oğlum ya. Ben niye konuşmayı bilmiyorum.
Bak bak bak. Demek göt korkusu var ha. Önce birinizi yıktım, şimdi de senin amına koyacağım. Heh. İkinizin de anasını siktim. Davis diye bir şey çıktı orada, yukarıda yazıyor. Ne oluyor? Yerde bir şey aldım. Yerde bir şey fırlatabiliyoruz. Ulan bana sana kişiye taş atarsın, ben de sana atarım. Bir tane daha al oradan, bunu amına bir koyalım. Onu da bir, onu bir düşüreyim ben. Oğlum can niye eksilmedi lan? Bak bize, bize taş atıyor ha. İbine. Hadi hadi nişan al. Oğlum Jimmy amına koy şu pezevengin. Hah. Çok küfür ediyorum. Niye ediyorum? Ben niye küfür ediyorum lan? Hep senin yüzünden. Sapan sıkıyormuş bize. Orospu'nun tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. <clears throat> Hadi lan Jimmy. Ne bekliyor bu ya? Havalı sahne yapmaya çalışıyorsun. Bu iş biraz zor. Bu tipinle bir şey olmaz sende. Ne yapacağız şimdi? Nereye gidelim? Karıya bak ne kadar güzel öyle ya. Biz ne yaptık? Şişmanı tavladık. Topa vurabiliyor muyum? Aa, adama sıktım. Ha, ilk şeyimizi deneyelim dedim. Bu, buna ne oluyor ya? Ha. Yarrağını <laughs> koparırım kökünden. <laughs> Sarı kafa. <clears throat> Senle her zaman uğraşacağım. Sen bize bulaşırsın ha. Şey, yıldıza doğru gidiyorum. Bak gene geldi buldu beni ya. Neyse ben bunu atlattım üstün zekamla. İşarete doğru duruyorum sarı noktada. Ha, bizim geri yanındaki kim?
Okay, all right, sure. I'll do it.
Geçtim, sıkıldım. Bizim arkadaşı takip ediyorum geriye. Yok yok, çarpıya doğru gidiyorum. O arkadan geliyor. Dersimiz de var ama görev dersten daha önemli. <laughs> Sarı kafa, her zaman seninle uğraşacağım. Sürekli artık <clears throat> ben oğlum, beni artık sen musallat et, ben sana musallat olacağım oğlum. Daha hiçbir şey görmedin abisi sen. Ne yapacağız? Sık. Sapan sıkacağız herhalde arkadaşlar. Sapan test ediyoruz. Hocamına yumruğu kıralım. Onu da yumruğumuzla kıralım ya. Heh, kırdım. Niye gitmiyor lan bu? Don, ha, bir şey olmamış. Gidiyorum şu an. Çarpıya doğru.
Şu görevli bizi rahatsız eder mi? Ne diyor? Senin ananı siken görevli. Ben niye daha taciz ediyorsun ya? Ulan yanlış gidiyorum ya. Hep bu orospu çocuğu yüzüne ben bunu buradan atlatabilir miyim? Şuradan bir yerden dönelim. Enayi. Gerizekalı ya. Sen git amına kodumun çocuğu, buna bana kafayı tak. <coughs> Yerleri silmiyor. <coughs> Beni kovalıyor. Ne biçim ademesin işini ya. Sanki beni kovalayınca fazla para mı verecekler? Bu ne işareti yapıyor?
Go hide mess with them.
Çarpıya doğru gidiyorum. Elmayı mı alacağız? Bu da parlıyor. Ne yapacağız bu elmayı? Attı lan. Ağaca tırmanacakmışız herhalde. Birileri gelmeye başladı şimdi. Ne yapacağız biz bu birilerine? Nasıl ineceğiz oğlum? Ha, atlayabiliyoruz herhalde. Düşündüğüm gibi sapan sıkacağız arkadaşlar. Sıktım. Adam birini vurdum. İkincisini de vurdum. Üçüncüye de hedef alalım. Gene ikinciyi vurdum. <laughs> Oğlum başka birine niye hedef almıyor ya? Herhalde hepsini vuracağız. Sağdaki çünkü hepsi çarpı işareti arkadaşlar, oradan düşünün. Çok zekiyimdir, oradan <laughs> düşündüm. Ne yapıyor ağacın dibinde? Yat. <clears throat> Ay. Gidiyor gidiyor aynı kişilere sıkıyor ya. Burada üç kişi var. Aha da vurdum birini daha. Aha bu piçi de siktim. Tek kurşundan ben. Bu kasklar nasıl işliyor anlamadım bak. Bunlara kaç tane sıksan ölmüyor. Bunlar iri yarı ama. <clears throat> Bir tane adam kaldı. Ona vuramadım. Iskaladım. <clears throat> Gidiyor gidiyor. <clears throat> Gidiyor gidiyor yerdekileri sıkıyor ya. Hadi. Bak tek getiremiyor. O lastiği. <clears throat> Oğlum bak gidiyor gidiyor aynı kişiler nişan alıyor. Ha öbürünü. Tek getiremedim arkadaşlar. Şu an aha da bitti. <clears throat> İşini bitirdim. Şu an ne yapacağız? Atladım gidiyorum. Şurada gazoz var içtim. Helal et kanka. Şu piçi de bir tane döveyim. Bir tane daha sıkıyor. <laughs> Hak etmiyorsun oğlum Amerikan futbolcusu olmayı. En çok merak ediyorum. Bu şişman ne yapıyor lan? İri yarı lan bu bizi siker. Bundaki malafat, malafat var ya yirmi santim.
You know it's
Ne var lan? on, on iki santim.
You ain't working, but
Bu iri yarıymış ama. Neyse ben bunu da amına koyarım. O şişmanı da amına koyarım. <coughs> Oğlum bize şekil yapmanın hepsini sikeriz. Ay ay. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın gribim de. Sesim gidiyor geliyor. Bir de öksürüyorum. Oh oh oh. Güzelce de. Oğlum sesim Masaka'ya benziyor lan. <laughs> Grip olunca. Aha da karıya vurdum. Kazayla oluyor. İletişime geçeyim dedim. Hani tavlamaya çalışayım dedim. Yanlış gittik yine ya. <clears throat> Buradan nereye gideceğiz? Şurada yer var. Köpeğe dikkat. Götümüzü dişler.
Mine now.
Neyse arkadaşlar, burada gidecek yok. Yer yok. Oyun burada bitsin. Devamını çekerim eğer izlenirse. Kendinize iyi bakın. Bay bay.